Değerli öğretmen arkadaşlarım, hepinize iyi günler. Bugün sizlere kümelerle ilgili bir oyun tanıtımı yapacağım. Şimdi çarpanza nokta com oynaya oynaya matematik sitesinde birçok oyunumuz var. Ee, bu oyunları zaman zaman tanıtmaya çalışacağım inşallah. Kümeler konusunda olduğunuzu düşünerek bu oyunu tanıtmak istedim. İkinci sayfaya girdiğimiz zaman kümeler, kümelerin sırrını çöz diye bir oyunumuz var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Sayfamız açılıyor. Sayfamızda kümelerle ilgili kesişim birleşim kümesi ile ilgili oyunla ilgili bazı bilgilerimiz var. Daha sonra oyuna başla butonuna tıkladıktan sonra oyunumuz birkaç saniye içerisinde açılıyor. dört bölümde meydana geliyor. Eleman kavramı, kesişim birleşim işlemi, eleman sayısı, eleman yerleştir. Eleman kavramıyla başlayalım isterseniz. Hemen kısa kısa oyunları tanıtalım. Burada bize bir küme ve bu kümenin alt kısmında da elemanı olup olmadığı ile ilgili bir ifade veriliyor. Örnek verecek olursak on yedi ile yirmi beş arasında üçün katı olan doğal sayılar kümesi de biçiminde tanımlamış T kümesini. T kümesinin içerisinde yirmi üç elemanın olmadığını görüyoruz. Elemanı değildir diye sembole bastık. Burada arkadaşlar süremiz var alt kısımda ve sağ üst kısımda da puanımız var. Bu şekilde süre içerisinde kazanabileceğimiz maksimum puanı kazanmaya çalışıyoruz. İkinci oyunumuza girdiğimiz zaman bu oyun kesişim işlemi ile ilgili bir oyun. Bu oyunda arkadaşlar hem kesişim hem birleşim işlemi yer alıyor. Bana iki tane küme veriyor ve bu iki kümenin bazen birleşimini bazen kesişimini soruyor. Boş da olabilir bu kümeler. Örneğin altı, sekiz ve dokuz biçiminde yazdıktan sonra arkadaşlar buradaki sıfıra tıklıyoruz. Eğer ki burada herhangi bir hata yaparsak, örneğin ben B kümesi ile A kümesinin birleşimini sordu ama ben yanlışlıkla sıfıra tıkladım. Sıfırın üzerine tekrar tıkladığımız zaman o yazıyı silecektir ya da elemanı çıkartacaktır. bir, yedi, üç, beş. Biz fazladan bir de altı yerleştirdiğimizi varsayalım. Tıkladık. Bakın hata sembolünü bize gönderdi. altıya tekrar tıkladım. Elemanı çıkardım. Ve bu şekilde oyunumuz devam ediyor arkadaşlar. Birleşim işlemiyle de kesişim işlemiyle de karşılaşabiliyoruz. Üçüncü oyunumuz eleman sayısı ile ilgili bir oyun. Bu çoktan seçmeli bir oyun arkadaşlar. Karşıma bir küme geliyor ve bu kümenin eleman sayısını soruyor. Örneğin B ile başlayan aylar, B ile başlayan yok. Rize kelimesinin harfleri. Dikkat edersek burada B ile başlayan aylar, Rize kelimesinin harfleri gibi ortak özellik yöntemiyle çıkabildiği gibi E, liste yöntemiyle ya da Venn şeması yöntemiyle de çıkan sorular oluyor. Yani her ikisinde, her üç gösterim türünde kapsayan sorularla karşılaşabiliyoruz. Son olarak eleman yerleştir oyununa tıkladığımız zaman bana yine iki tane küme verecek ve iki kümenin e, elemanlarını burada tabloda doğru biçimde yerleştirmemi isteyecek. Elbette biz bu işe kesişim kümesiyle başlıyoruz. B ve A kümesindeki ortak olan elemanlar B. Buradan tutuyorum arkadaşlar. B'yi kesişim kümesine yerleştiriyorum. Başka bir ortak eleman olmadığını görüyorum. I, N ve U'yu, I, N ve U'yu A kümesinin içerisine sürükleyip bırakıyorum. D, J ve yumuşak G'yi de B kümesinin, sadece B kümesine ait bölgeye sürükleyip bırakıyorum. Arkadaşlar burada hata yapabiliriz. Örneğin şöyle özellikle bir hata yapalım. Bir her ikisinin eleman olmasına rağmen sadece ben A'ya yerleştirdim. E, bu şekilde deneyelim bakalım. Bakın bir hata olduğunu görüyoruz. Nerede hata var? E, birin ortak bir eleman olması gerektiğini gördüğümüz için, altının da ortak eleman olması gerektiğini gördüğümüz için her ikisini kesişim bölgesine yerleştirdik. Doğru olduğunu da gördük. Arkadaşlar bütün kavramları, kazanımları içine barındıran bir uygulamamız, oyunumuz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. İyi günler dilerim.